Alright, let's get this thing started, huh? Let's get this started. Let me see. <laughs> Miami havası. Florida havası yani daha çok. Evet, şu anda gemiye binmek için yoldayız. Gidiyoruz.
Vamos.
Yankı var burada. Çok küçücük alanda yankı var. Çok garip. Neyse, gidiyoruz.
Let's take a trip across the sea, somewhere far away, and just be free. A place times don't go, we can call it our paradise. Just you and I, now wouldn't that be nice? Oh, it's our paradise, staying up all night. Just you and I, under the moonlight, feet in the sand. Your hand, my hand.
Şimdi gemiyi ziyarete gidiyoruz. Ziyarete çıktık yani. Keşfe çıktık. Oh. <laughs> Sorry.
Hand, my hand. Fall asleep to the waves crashing. Wake up and do it again. We got this bottle of champagne to ourselves. Drink all we want, forget about everything else. And I want to remember this.
What did you do?
Gorda, I couldn't plan everything. I'm sorry.
<laughs> Şimdi size biraz programımızdan bahsetmek istiyorum.
<laughs>
Hala Miami'deyiz gördüğünüz gibi. Bugün saat 4 gibi bindik gemiye. Şu anda saat 6.30'a geliyor. Akşam saat 9'da yola çıkacağız. Ve sabah 7'de adada gideceğimiz adada olacakmışız. Hava bildiğin gri ve yağmurlu. Ama içerisi inanılmaz eğlenceli. Çok güzel şeyler var. Oyun bölümü falan filan var. Zaten görmüşsünüzdür ya da göreceksinizdir videonun ileriki zamanlarında. Çok konuşmadan sizi videoyla tekrar baş başa bırakıyorum. Umarım bu videoyu ve benim küçük, sanırım 2 bölümlük olacak olan Bahama tatili maceramı beğenirsiniz diyorum. İyi seyirler.
Never gonna let this go. Dancing real fast and slow. Holding your waist Real close. It's our paradise. Let's go.
Yola çıkmadan önce acil durum sırasında alarmda ne yapılır alarm çalınca onu göstermek için onun provasını yapıyorlar. Herkes gitmek zorunda. Şu ne? Nar. Nar yedim de biraz önce yıllar sonra.
Gonna let this go. Dancing real fast and slow. Holding your waist real close. It's our paradise. Let's go. It's our paradise. Staying up all night. Just you and I. Under the moonlight. Feet in the sand. Your hand, my hand.
Your hand, my hand.
Fall asleep to the waves crashing.
Yeah, it's JT.
Wake up and do it again.
And paradise is there to be taken.
Get over here. Come on. Come on, come on, come in.
<laughs>
Thank you.
Bakın şurada ve sanırım şurada yağmur yağıyor. Çok garip değil mi? It's raining over there, right?
Yeah.
Over there and maybe over there too, a little bit.
Yeah, a little bit there.
Writings on the wall inside my head, inside of me. Holding all these thoughts beneath my skin, can you believe in us? Only us. Only love. Only love. Time is a constant reminder of fate. It's fixed in this moment, please stop. Wake me up.
Video büyük ihtimalle bir oraya bir buraya bir oraya bir buraya diye ilerliyor şu anda yani. Çünkü bir oraya gidiyorum orayı çekiyorum, bir buraya gidiyorum burayı çekiyorum. Artık idare edeceksiniz yani, hani nereye gideceğimi şaşırdım öyle bir gemi ki. Neyse şimdi Ale ile oyun oynayacağız. Yeah, no, you can't hold it like that.
Right? It goes left on its own. Does it go left on its own? On yours?
She's a loser.
I lose at everything today.
Yeah.
All she cares about is money in the city where she's from. Her intention is the paper, she don't need no fucking love. She's spilling all this liquor, try to pass me all these cups. Oh baby girl, I'm torn and somebody should have told her I pop one. Fuck it, I pop one. Oh girl, I on one. Fuck it, I pop one. I pop one.
Two white girls and they got that drink. It could be purple, it could be pink. Man, and I ain't mix that ish. Money never got till we get that ish. 'Cause I'm on one. Yeah, you know I'm on one. Yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah. Oh yes, oh yeah. Oh yeah, oh yeah.
Kendimi biraz sporlara kaptırmışım. İşte surf murf yaptım, böyle kaydıraklara bindim, farklı farklı şeyler. Yarın devam edeceğim. Her neyse kaptırmışım. Akşam yemeğini kaçırdık, saat şu an 10. O yüzden böyle gece atıştırmalık olan şeye geldik. Ama işte bir de et makarna falan filan var yani. Tavuk var. O yüzden şimdi burada yemek yiyoruz. How is it? Şimdi hemen böyle biraz hazırlandım. Yani buradaki ışık için bir dakika saygı duruşu istiyorum. Her neyse. Çok bir şey yapmadım yani. Üstüme elbise giydim. Şimdi akşam böyle bir parti varmış. Bir oralara bakacağız. Sonra artık yatarız herhalde diye düşünüyorum. Saat 12:12 geçiyor. Gidip bir bakacağız neler var neler yok. Öyle.
Parti sıkıcıydı. Hiç çekmedim bile yani. Şimdi kumarhaneye, kazinoya geldik. Ve o kadar heyecanlıyım ki ilk defa oynamaya karar verdim. Hayatımda hiç oynamadım yani. Hiç girmedim bile içeri yani. Nasıl oynandığını hiçbir şey bilmiyorum. Millet blackjack oynuyordu orada. 21 oynuyorlardı yani. Onu izledim falan, gaza geldim. Dedim bu kolay falan. Neyse şimdi 20 dolar aldım. Baba özür diliyorum sana. <laughs> Sırf paranı kumara yatırıyorum. Tamam artık gözden çıkardık. Ne yapalım?
You're great, Ada. <laughs>
Shall I do it again?
Now you have the first feeling of casino. Should I do it again?
Kumarda kaybettiğim ilk para. Bunu saklayacağım. 10 dolarla girdim. 0.05 dolarım kaldı. Aslında 20 dolara kadar çıkmıştım da işte kumar böyle bir şey gençler. Sakın oynamayın, tamam mı? Ben ilk ve son defa bugün burada oynuyorum.
Good.
That's it. Just like that I lost $1.
Yeah. Yeah. <laughs>
<laughs>
You're funny.
Okay, 3 dolarım kaldı, 20 dolarla. Saturday. <laughs> I was gonna take the $30 out.
Oh my god, yeah, shut up, shut up.
Yaklaşık son 25 dakikadır kaybettiğim 20 doları düşünüyorum. O yüzden çok moralim bozuk. <laughs> İnsanlar yani nasıl hayatlarını kaybediyor şu kumarda. Hem anlıyorum hem anlamıyorum yani. Ben 20 dolar kaybedince içim acıdı yani. Bu arada Ale pizza aldı kendine. Ale'nin staj yaptığı yerdeki müdürü ona şey demiş, şeymiş. İnsanlar işte bu yolcu gemilerinde günde ortalama 2 pound kilo alıyorlarmış. 2 pound kilo deyince de garip oldu. Ama öyleymiş ve yani 2 pound işte 3 pound 1 kilo. İşte 3 günde 2 kilo. Ortalama. O kesin ben ortalamanın üstünde olacağım yani. Ne yapalım? Evet. Şimdi fısıldayarak konuşuyorum çünkü Ale uyudu. Saat şu an 3.30 Falan. Ben de gelir gelmez duş aldım. Şimdi ben de yatacağım. Yarın Bahamalar'da uyanacağım. Artık o videoda görüşürüz diyorum. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Bye. Kendimize özel adaya gidiyoruz yani.
Freddy, nice to meet you.